Sana kadınların adet halini soruyorlar. De ki, o rahatsızlık veren bir durumdur. Bu yüzden adetliyken kadınlardan uzak durun ve temizlenmedikçe de onlara yaklaşmayın. Temizlendiklerinde ise Allah'ın size söylediği yerden onlara yaklaşın. Hiç kuşkusuz Allah tevbe edenleri sever, çok temizlenenleri de sever. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Öyleyse tarlanıza dilediğiniz gibi yaklaşın. Kendinize ilerisi için hazırlık yapın. Allah'tan korkun ve mutlaka ona kavuşacağınızı bilin. Bunu inananlara bildir. Yeminlerinizden dolayı Allah'ın adını iyilik etmenize, sakınmanıza ve insanların arasını düzeltmenize engel kılmayın. Allah her şeyi işiten ve iyi bilendir.